Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta seçimin ikinci turunu yapıyoruz canlar. Öncelikle video başlamadan bu videoya sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım. Laf fazla atmadan hemen seçimlere geçmek istiyorum. Şimdi her zamanki gibi klasik Türkiye haritamız burada. Bölgeler yine ayrılmış bir şekilde duruyor. Her zaman gibi canlıları rastgele yerleştireceğiz ve bunun için çark kullanacağız. Öncelikle ilk canlımızı bir seçelim bakalım. Ve ilk canlımız kötü köylü. Hangi bölgeye yerleşecek? Pembe. Bu arada geçen seçimde iki tane canlımız finale kalmıştı. Onun için onları da ekledim. İki canlımız finalde olduğu için. Diğerleri hepsi sıfırdan yapıldılar. Kötü köylümüz buradan pembe tarafa geçiyor. Diğer canlımız mızraklı mı? Mızraklı. Ve mızraklı kırmızı bölgeye geçiyor. Gel bakalım mızraklı, sen kırmızı bölgedesin. Sıradaki canlımız Mutant Piglin. Geçen seçimi kazanan taraftı doğru hatırlıyorsam. Ve açık maviye gidiyor. Merkezde dur bakalım sen. Ve köylü geldi. Köylümüz sarıya gidiyor. Gel bakalım çiftçinin dostu, çiftçinin yoldaşı köylü. Wither Skeleton. Yine ufak bir hatırlatma. Burada hiçbir canlı bir göndermeye sahip değil. Ve bu dünya ütopik bir dünya. Haberiniz olsun. Mora gidiyor. Gel bakalım. Seni de buralara koyalım. Kaldı mı son iki? Enderman maviye gidiyor. Enderman maviye. Creeper da Karadeniz'e. Rengini aldı, rengini. Güzel. E bütün harita tamamlandı. O zaman ne yapalım? İlk turumuzdan kalanlarla beraber, yani Mutant Piglin'le köylülerimize beraber seçim savaşını başlatalım efendim. Dediğim gibi Minecraft sadece bunlar yapılabildiği için bunları yapıyoruz. Elimde olsa oraya şeyler de eklerim. Meeting falan da eklerim de öyle bir şey imkanı yok Minecraft'ta. Oo, geçen seçimin kazananı Mutant Piglin. Umarım doğru hatırlıyorumdur çünkü aradan bir haftaya yakın zaman geçti. Mızraklılarla beraber olacak. Mutant Piglinler diyor ki hemen yanımdasın, ben senin seçmenlerini kendi tarafıma çekmeye geliyorum diyor. Ve kırmızı olduğu için <laughs> gözükmüyor. Ama bu bu tarafa geçiş yapıyor. Şimdi bir tarafta piglinlerimiz var, bir tarafta mızraklarımız var. İlk vaat savaşı başlasın efendim. Çok agresif gidiyor şu an. Nedense mızraklar o yıldırım falan atmaya başladı. Vaatler yüksek. Bu ne? Bariyerler, yasaklı bloklar kullanılıyor. Yalnız çok böyle sert bir savaş başladı. O dikkatinizi çekti mi? Çok hızlı başladı. Bayağı kıyısı. Oo, vaat ta öbür köşeye gitti. Tutmayacak noktalara gitti vaatler. Tamam, şu an mızrakların istediği koşullarda savaşıyorlar. Tam mızrakların istediği gibi. Tam. Hadi bakalım. Yalnız iki tarafta birbirine sert geçiyor. Oo, tamam. Hava şartları da gene Piglinlerin tarafına döndü. Geçen seçimi kazanan Piglinler bunu da kazanıyor galiba. İlk aşamasını hiç olmazsa diyelim. Mızrakların vaatleri boşa çıktı. Piglinler bu taraftaki oyları yüksek almayı başarıyor. E doğal olarak piglinlerin boyutları da artıyor. Acaba Türkiye'nin şu İstanbul Karadeniz tarafıyla alt tarafın bağlantısını kesebilecek mi? Kafama nedense öyle bir şey takıldı. Çünkü eğer buradan geçmek isterlerse Creeper'lar mesela kötü köylülere, Piglinlerle biraz sıkıntı yaşayabilirler. O zaman hemen ikinci aşamasına geçelim. Bakalım şimdi kim kime karşı olacak? Kötü köylüler Azaba acaba dediğim şey mi olacak? Bak onu düşünüyorum. Dediğim gibi ütopik bir dünya. Ben bile karar verebilirim can sıkıntısı. Haydi. Bak işte bu beklenmedik oldu benim için. Piglinler hırslı bu arada. O dikkatinizi çeksin. Geçen seçimi kazandılar, biz bunu kaybedemeyiz diyorlar ama kötü köylüler de yerinde duracak değiller. Diyorlar ki kardeşim ben senin seçmenlerini kendi tarafıma çekmek istiyorum. E Piglinler de tabii hazır iki bölgeyi de seçmen olarak öne geçmişken altta durur mu? Durmaz. Karşı atağa geçiyorlar. Bakalım sonuç ne olacak? Bir tarafta Piglinler, bir tarafta Illager'lar. Atın birbirinize vaatleri bakalım. Oo, Illager'ların çok değişik bir saldırısı var. Illager'lar değişik. Oo, ne oluyor? Illager ne yapıyorsun? Oo, Illager yüksek vaatler sundu. Bayağı yüksek vaatler sundu. Ümidim nedense şu an Illager'lardan tarafta. Oo abi takla makla atıyor. Akrobasiyle galiba seçmenlerini kendine çekecek. Evet. Biraz da bu tarafa yaptı. Ama Piglinler çok agresif. Piglinler az, az değil yani. Piglinlerde sağlam agresiflik var. Hadi bakalım. Oo. Biraz da arka tarafa. Evet. Şu an abi hiç beklemeyeceğimiz sonuçlar çıkabilir. Piglinler ikinci forma geçmemekte ısrarcı yalnız. Ya da ikinci forma geçmek için yeterli vaat göremiyorlar. Baksana abi, takla ata ata oynuyor adam. Oo. Dedi akrobasi seçimde çok yemiyor dedi galiba Piglinler. Evet. Kötü köylüler dedi ki biz sizin seçmenliğinizi alacağız dedi ama olmadı. Piglinlerin vaatleri daha üstün geldi ve Piglinler sıfır kaybedişle, sıfır kaybedişle çok güzel ilerliyorlar. Şu tepe kısım henüz hiç etliye sütlüye bulaşmıyor. Alt tarafta etliye sütlüye bulaşmıyor. Tamamen Piglinler çok agresif oynuyor. Geçen seçimi kazandıklarından da olabilir. Bakalım. Yalan söylemeyeceğim. Ben kötü köylülerin çok güzel bir şekilde kazanmasını istiyordum. Değişik gözüküyordu çünkü saldırı şekli falan. Değişik savaşlar çıkabilirdi ama Piglinler kazandı. Wither iskeletler şeye dahil oluyor seçime. Diyor ki artık bizim de zamanımız geldi. Biz de biraz seçmen toplayalım. Ve Enderman'lerle. Sanırım Wither iskeletler birazcık gerildi. Çünkü Piglinlerle tek başına alt edemeyeceklerini düşünüyorlar. O yüzden yakınlarında takılmaya karar verdiler. Mutant iskeletler, Wither iskeletler Enderman'lerin seçmenlerine kendi tarafına seçmek için bir adım atıyor. Bu arada denizin rengini biraz koyulaştırabilirim. Çünkü çok karışmaya başladı sınırlarla.
Wither iskeletlerle Enderman'ler seçim yarışına katıldılar. Şimdi aa, Enderman'ler yüksekten oynuyor ama bak. Bak bu, bu adaletli sayılır mı bilemiyorum. Çünkü Wither iskeletleri o mesafeye yetişemiyor. O vaatlere yetişemiyor. Onların çok ayrı bir vaat skalası var. Çok farklı bir vaati var ama Wither iskeletler o kategoriye yetişemiyor. Aha, vaatler de biraz indi. Oo, Wither iskelet sağlam o da oynamaya çalışıyor. Riske atmıyor işini. Oo, Enderman. Oo, Wither iskeletler ne yapıyor? Rakibin üstüne atlamaya çalıştı. Olmaz. Yemedi. Bak hala atlıyor zıplıyor ama olmuyor. Enderman'ler çok üstten oynadı. Çok üstten oynadı Enderman'ler. Ve seçimi hiç olmazsa Wither iskeletlere karşı kazanan taraf oldu. Tebrik ederim. Wither iskeletlerin çabası boşa çıktı ne yazık ki. Enderman'ler bu bölgeye karşı geçiş yapıyor ve oyları büyük çoğunlukla topladı. Enderman'lerin bu vaat sistemi biraz farklı. Üstten oynuyorlar, yüksekten atıyorlar gibi hissettiriyor. Bakalım bu yüksekten atma olayı Piglinlerde işe yarayacak mı? Çünkü Piglinler hiç kaybetmedi ama Enderman'ler de çok üstten oynuyor. Bakalım ikisi arasında nasıl bir şey olacak, onu çok merak ediyorum. O olsun istiyorum. Umarım Enderman'lerle Piglinler sona kalır. Tabii Creeper'la köylerin ne tarz bir vaat skalası olduğunu da az çok biliyoruz aslında daha önceki maçlardan. Bakalım. dört aday kaldı. Sanki bu video biraz daha kısa sürecek gibi diğer videolara. Çünkü diğer video nereden baksanız yirmi dakikaya yakın bir süreydi. Belli olmayabilir. Enderman'ler, Enderman'ler tekrar yola çıktı. Yalan yok, bu videonun uzun olmasını isteyen insanlardanım. Hadi, keşke başka bir şey isteseydim. Keşke başka bir şey isteseydim. Enderman'ler dedi ben vaatlerimle Wither'ları yendim. Piglinleri de yenerim. Piglinleri de alt ederim dedi ve Piglinlere bir hücum yaptı. Görmek isteyeceğim seçmenlerden ikisiydi. Bakalım nasıl bir sonuç alacak. Enderman'ler gene yüksekten mi oynayacak? Evet. Aynı şekilde yüksekten oynuyor. Hatta geçen sefer yüksek oynadıkları Wither iskeletlerin kalıntıları da burada duruyor. Ama Enderman'ler vaat uyguluyor da çok bir uygulamaya geçirmiyor sanki. Geçirecek bu uygulamaya böyle bir... Oo tamam. Patlamayla geçirdi, güzel. Piglin zıplıyor ama yetişemedi ona. Abi Enderman'ler üstten üstten oynuyor ya. Enderman'ler üstten üstten oynuyor. Oo bir dakika, aşağı indi. Piglinler dedik aşağı indi vaatler, ben hemen atağıma geçeyim. Güzel güzel gidiyor şu an. Dikkat et Piglin, vaatlerini toplu toplatacak birazdan sana. Oo tamam, topla. Topla attı. Ama Wither kadar çok yükseğe çıkmadı. Sanırım Piglinler onu biraz daha böyle realistik oynamaya tercih ettirdi. Çünkü Wither Skeletlerde bildiğin tepeden oynuyorlardı böyle. Ama Piglinler durdu. Piglinler ikinci formuna geçti. Bak videonun başından beri ikinci forma geçmeyen Piglinler ikinci forma geçti abi. Bu da durumun ne kadar ciddi olduğunu gösterir gibi geliyor. Bakalım. Bakalım ne olacak. Oo tamam. Yalnız Piglinler bir zafer pozu veriyor şöyle bak. Bak gördünüz mü? Bir zafer pozu verdiler. Ama ütopik bir dünya, ben bir ekleme yapacağım. Enderman'lerin ben bu savaşta çok üstten oynadığını düşünmüyorum. Onun için seçmenler sadece bu kısmın seçmenleri inandı Piglinlere. Has bölgesindekiler dedi ki ya Biz Enderman'le geldik, Enderman'le gideceğiz dedi. Ama bir Piglin Enderman mitinginde daha dedi ki belki fikrimiz değişebilir diyebiliyor. Onun için Piglinler yine çok iyi. Yine çok iyi. Yüzde nereden baksanız İstanbul nüfusu da yüksek. Onu da hesap etmek lazım ama Ankara'yı da aldılar. yüzde elli skalasında gidiyor diyebilirim şu an. Piglinler tek başına yüzde elli skalasında gidiyor. Enderman'ler yine bir şekilde yüzde on barajında kalabilecek kadar bir adayları var. İzmir tarafı da onlarda aslında belli olmayabilir de. Aha tamam, mutant Piglinler geldi tekrar. Bir Enderman mitingi daha gelir mi? Bir Ender köylü, o iki ezeli rakip. İki ezeli rakip. Birisi Ankara'da, birisi İstanbul'da. İki büyük şehrin olduğu yerde. Dediler ki biz yarım kalmıştık. Bunu tamamlayalım dediler. Piglinler durmuyor. Köylülere bir atağa geçiyor. Piglin, köylü, mitinginiz kolay gelsin. Lan yanlış yapmışım. Evet, az önceki görüntüyü unutun. <laughs> Ekstra bir seçmen daha katıldı olaya. Onu kabul etmiyoruz. <laughs> Lan bu hasar bile yemeden direkt oyunu durdurdum. O yüzden çok bir sıkıntı yok. Evet. Köylerimiz tamam bak. Geçen seçimin sonuçlarından. Oo bak. Piglinler çok hızlı ikinci forma geçti. Piglinler acayip hızlı ikinci forma geçti. Ama köylüler cidden çok güçlü. Geçen seçimde de bunu gördük. Birebir gördük. Hadi. Cümlemi bitireydim be. Al eti kaldı. Onu da artık asarsınız duvara. Seçim bu. Şaşırtan sonuçlar olabiliyor. Kazara yanlış yere tıkladım. İstanbul tarafı da Piglinlerin artık oylarına sahip. Köylüler çok erken seçimden gittiler. Güçlerini kaybetmişler belli ki. O eski güçleri, eski sözleri dinlenmiyor diyebiliriz. Az çok gördüğümüz kadarıyla. Asıl mevzu burada. Creeper'lar oyun başından beri hiçbir şeye bulaşmadı. Hiçbir şeye bulaşmadı. Sustular, izlediler. Rakiplerin taktiklerini incelediler. Enderman'ler çok yüksekten attı. Ama İzmir tarafı doğru hatırlıyorsam gene bir şekilde ona inandılar. Dediler bizim Enderman'imiz yapar. O yüzden Enderman'lerin bütün oyları gitmedi. Şimdi asıl olay başlıyor. Son üç aday kaldı. Bakalım seçim ne yönde değişecek? Ve haydi Creeper'lar yine takılmıyor. Enderman'ler ve Mutant Piglinler. Şimdi burası ütopik dedik. Kırmızı kalemimizi hemen bir alalım. Piglinler Enderman'lere gitti ama Creeper'lar oyun başından beri suskun kalıyor. Ne olacak? Seçime Creeper'lar yön verecek. Bütün iş Creeper'lara kaldı. Peki nasıl kaldı? İki taraftan birinin yanına geçecek. Çünkü çok kritik. Sonlara geldik. Bakalım Creeper hangi tarafı seçecek? Bakalım Creeper'lar kimin yanında duracak? Enderman'ler. Creeper'lar Enderman'lerin tarafında olmayı seçti. Sonlara geldik. Aksiyon büyüdü. Mutant Piglinlerle Creeper'ları bir koyalım. Ve Enderman'ler de bir uzaklaşsanız da birbirinizden bir görsem. Heh tamam. Bu şekilde şimdi. Ama Creeper'lar bir anlık Enderman'lere vurdu. Enderman'ler çok üstten oynuyor. Enderman'ler çok üste gitti. Baktı kaybedecekler. Ama ne oluyor? Niye sus? Ne yapıyorsunuz? Enderman'ler niye seçime geleni yardıma gelmişti oysa ki? Haydi.
Bir karışık ortalık. Ortalık bir karıştı. Bir karıştı ortalık. Herkes birbirine şu an vuruyor. Tamamen belli değil. Creeper'lar son hamlesini kullandı. Yok abi. Enderman'ler çok tepeye çıktı. Enderman'ler çok... Piglin nerede? Ha. Oğlum konuyu bulaştırma. Enderman'ler takır takır geçiriyor şu an. Ve Wither iskeletlerdeki gibi çok tepeden oynadı. Anlık aşağı indi. Niye öyle bir şey yaptı? Tepede kalsa belki hala kazanabilirdi seçimi. Aşağı inmesi çok büyük hata. Aşağı inmesi çok büyük hata. Enderman'ler çok büyük hata yaptı. Enderman'ler acayip büyük hata yaptı. Enderman'ler hem yardıma gelen kişiye saldırıda bulundu. Onun seçmenlerini kendine çekmeye çalıştı. Oysa ortak olacaklardı. Enderman'lerin bu hatası onları bir bakıma seçimi kaybettirdi. Creeper'lar yine bir şekilde ayaktalar. Karadeniz tarafı onlarda. Ama ne kadar daha durabilir bilmiyoruz. Çünkü Piglinler çok güçlü. Ve kaybetmeme ısrarcılar yani. E son kısımda belli oldu. Creeper'larla Piglinlerin son seçim vaatleri geliyor. Bir tarafta Creeper, bir tarafta Piglin. Son seçim hayırlı olsun hepimize. Creeper'lar çok agresif oynuyor. Zıplayıp hoplayıp patlata patlata oynuyor. Ama işte şu bölgeleri çok patlatıyor. O da onun hareketi... Aha! Yardımcılarını çağırdı. Bak iki tarafta kendi yardımcılarına sahip. Hoş bir sonuç olabilir belki. Bak kendi alanını kıs kısıtladı. Creeper patlata patlata öldürme taraftarı. Piglin'e zıplıyor. Ve sonuç, hadi sonlara geldik. Kimin kazanacağını birazdan göreceğiz. Aa, Creeper'lar kazandı sanırım. Bakalım. Son hamlesinde kullandı. Evet. Evet. Piglinler ikinci defa, hani ikinci turda diyelim, yine seçildi. Ve Piglinler Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmuş oluyor. Tebrik ederiz kendisini. Vatana millete hayırlı olsun diyelim. Güzel. Ben bu konsepte çok eğleniyorum canlar. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Videoya bol bol like atıp yorum atarak da bana destek olmuş olabilirsiniz efendim. O zaman bir dahaki seçimlerde görüşmek üzere. Ya da benzeri seçimlerde olursa. Seviyorum bu konsepti ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İkinci seferde kazanan Piglin de karşımızda.